Beaulis'in bu yeni çıkardığı allığı deniyoruz. Allığın ismini bilmiyorum çünkü kutuya attım az önce. <laughs> Tamam dur, bulursam yazacağım. Ama daha şeftali gibi olanı yani bu. O yüzden aldım. Çünkü bu ara şeftali allığa çok ihtiyacım var. Bunu açıp geliyorum. Bu arada dün bir migrenim tuttu, anlatamam size. Ben dünü yaşamadım. Bence bana bir gün daha borçlular insanlar. <laughs> Evet, açıyorum. Ah. Mıknatıslı. Niye bu kadar <laughs> şaşırdım? Ama hiç sanmıyordum mıknatıslı olduğunu. Oo. Şimdi güzel duruyor. Allah için güzel duruyor. Kontürümü montürümü yaptım. Concealer'ımı da sürdüm. Şimdi bunu sürüyoruz. Kaldıracak mı acaba concealer'ı? Bu arada temiz fırçam olmadığı için kontür fırçasıyla yapacağım. Bunu yeni aldım. Size bir şey söyleyeyim mi? Bunun şeftaliyle hiçbir ilgisi yok. Ya burada turuncu değil mi? Normal, sıradan bir allık yani. Turuncu istiyorsanız şunu alın. Geçen gün bunu denedim, videosu var profilde. Yani hayal kırıklığı. Sadece tipi güzel. Ve mıknatıslı olması güzel. Gerçekten hayal kırıklığı. Bir de bunun ne kadar süreceğini nasıl biliyor insan? Ben anlayamadım onu. Şimdi sizin gözünüzün önünde yapayım. Bakın. Pembe yani bu. Biraz sinirlendim şu anda. Bir de güzel dursun diye concealer'ımı ben aslında allıktan sonra sürüyordum. Ama hani şu an videoda güzel dursun diye concealer'ımı önce sürdüm ve pişmanım. Şuraları kapatabilirdim yani concealer'ımı. Hiç sevmedim. Ya makyajıma da hiç uymadı. Ben turuncu beklediğim için turuncu bir makyaj yaptım. Sanki hayatımda hiç turuncu yapmıyormuş gibi. <laughs> Açıkçası yani moraller şu an 0 0 0. Sevmedim. Şimdi bu renk bir sürü allığım var ve çok daha fazla sevdiğim allığım var. Bunu kullanmayacağım belli ki. Şimdi abla kullanmayacaksan bana verir misiniz demeyin. Çünkü kullanılmış ürünleri vermek gibi bir huyum yok. Ya herhangi bir allık yani herhangi bir adam <laughs> gerçekten. Sizi öpüyorum. Hiç mutlu değilim. Ya bunun numarasını da öğrenmenize gerek yok bence. Çünkü her yerde bulabilirsiniz. Çok kötü. <laughs> Yani kötü. Bir de bunun performansına bakmak gerekiyor. Acaba kaldı mı diye. Bu bütün gün kaldı bu arada yüzümde. Onu söyleyeyim. Hepinizi öpüyorum. Görüşürüz. Beklediğim gibi olmadı. Bay bay.